Evet arkadaşlar, bugünkü videomda sizlerle beraber Baldi oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi oyuna başlayalım arkadaşlar. Şurada şöyle şöyle vesaire böyle yazılar yazıyor. İngilizcem yok arkadaşlar.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Burada bir şeyler yazıyor arkadaşlar.
That's me.
Şimdi oyuna başlayalım en iyisi biz.
Oh, hi.
Arkadaşlar
Welcome to my schoolhouse.
şu anda açalım kapıyı, bununla açacağız. Arkadaşlar bu arada mobilden oynuyoruz, söyleyeyim.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
11 12 yapıyor arkadaşlar. 7 artı 5 12.
Answer the three questions. Good one. Problem two.
5 artı 2 artı 5 7.
2 plus you're doing fantastic.
5 artı 0 5.
Uh-huh. You got it.
Onu çıksana.
You did great.
Arkadaşlar gidiyoruz, şimdi gidiyoruz.
Come here and get your prize. A shiny quarter.
Anam para verdin. Sağ ol öğretmenim. Hocam okul diye neye okula gidiyorum be? Hocam her şeye kızmak zorunda mısın? Biz zaten dersimizi dinliyoruz baksana.
Problem one.
3 artı 1 4 hocam.
Great. I can't believe it.
7 artı 2 9 hocam.
You're incredible. You're doing fantastic.
Bu ne lan? Hocam ben bunu nasıl yapayım, kafayı mı yedin sen?
Problem three.
31.
Plus.
Arkadaşlar. Anam. Arkadaşlar. Geliyor.
No running in the halls. 15 seconds.
Lan.
Detention for you.
Ceza odasına koydu bizi bu çocuk.
When will you learn?
Bu ne be? Hadi lütfen beni çıkar ceza odasından. Arkadaşlar. Alamadım parayı. Evet arkadaşlar. Aa! Ters yere gitmişim. Arkadaşlar öldük. Tamam arkadaşlar, bu sefer yapacağım arkadaşlar.
Welcome to Baldi's Basics Education and Learning.
Son bir kez daha deneyeceğim.
That's me.
Arkadaşlar deniyorum son bir kere daha.
Oh, hi.
Koş koş.
Welcome to my schoolhouse.
Hocam mesela bu ne şimdi mesela?
Now it's time for everybody's favorite sub.
6 artı 5 11.
You got it.
8 eksi 3 5.
Problem 2. 8. Good one.
0 artı 1
Problem 3. 0.
1.
Good one.
Tamam arkadaşlar. Yaptık hocam, geçsene.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Para verdin hoca sen bana. Sağ ol hocam. Baya bye. Okul kuralları. Duvarları kırmayın falan filan bir şeyler diyor arkadaşlar.
Problem 1.
9 10.
8 plus good one.
10.
Problem 2. I can't believe it.
Lan!
You're incredible.
Ya yine mi be? 31.
Problem.
Hocam hocam Allah aşkına. Git lan. Tamam hocam. Hocam vallahi ben bir şey yapmadım. Hocam çok zor sormuşsunuz, ne yapayım? Hayır. Al. Niye zıplıyorduk lan? Lan nasıl zıplanıyor? Oh, kurtardın beni.
No running in the halls. 15 seconds. Detention for you. When will you learn?
Hocam sen de bir git Allah aşkına. Ha. Oh be arkadaşlar ya. Neyse. Kaçtık yine. Hı, anam gitti. Baş ağacı var. Bakalım bu odada ne var arkadaşlar.
1 artı 0 1 6 5 4 3. Arkadaşlar bir an attığımız için İnşallah 31. Hadi. Hocam. Kapıyı açma. Sakın gelme.
Let's play. Ready, go!
Ya.
One, two.
Ya arkadaşlar be ya. Arkadaşlar lan yeter Arkadaşlar bu arada
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter.
That's me.
Şimdilik yani. Bu Baldi oyunu şimdi oynadık. Son bir tur yok ya. Arkadaşlar şimdilik videoyu bitirelim arkadaşlar. Ben çok yoruldum. İnşallah siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ay dilim dolandı. Ve görüşürüz.